Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş devam ederken, Ukrayna ordusunun Herson kentini Ruslardan geri almak için başlattığı taarruz sürüyor. Bölgede ağır çatışmaların yaşandığı, her iki tarafında ciddi kayıp verdiği ifade ediliyor. Ukrayna ordusu, Güney Ukrayna'daki karşı saldırısının bir parçası olarak füze ve topçu saldırıları başlattığını ve bu saldırılar sonucu yaklaşık yüz altmış Rus askerini öldürdüğünü duyurdu. Ukrayna ordusunun bazı noktalarda Rus savunma hattını deldiği iddia edilmişti. Ukrayna'nın Rusya'nın füzelerini boşa harcamasını sağlamak ve batıdan tedarik edilen silahları korumak için ahşap HIMARS kopyaları kullandığı iddia edildi. Bu nedenle Rusya'nın Washington'un gönderdiğinden bile daha fazla HIMARS vurduğunu iddia ettiği öne sürülüyor. İsminin açıklanmaması koşuluyla konuşan bir Amerika Birleşik Devletleri'li diplomat, Washington Post'a verdiği demeçte, gönderdiğimizden bile daha fazla HIMARS vurduklarını iddia ettiler dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy, Herson yönüne başlatılan saldırıdan sadece birkaç saat sonra Kırım'ı geri alma sözü verdi. Herson'un geri alınması işgal altındaki diğer şehirler için de umudu artıracak. Ayrıca kentin alınması Zelenski'nin işaret ettiği Kırım yolunun da açılmasını sağlayacak. Bu nedenle Herson Kırım'ın anahtarı olarak da nitelendiriliyor. Ukrayna bir an önce bu bölgeyi geri alarak Kırım yolunu açmak için mücadele ediyor. Zelenski, Ukrayna birliklerinin Rus ordusunu sınıra kadar takip edeceğini belirtmiş ve Rus askerlerinin hangi şartta hayatta kalacaklarını açıklamıştı. Rus askerlerine seslenen Zelenski, hayatta kalmak istiyorlarsa kaçma zamanları geldi demiş ve teslim olun çağrısını yinelemişti. Zaporijya Nükleer Santrali'nde denetim için Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu heyeti dün bölgeye vardı. Ancak bölgenin santralinde yer aldığı Rusya kontrolündeki tarafından geçmek için heyetin uzun bir kuyruk beklemek zorunda bırakıldığı öğrenildi. Rusların heyete özel geçiş izni vermediği belirtildi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.